Evet sevgili hobidaşlar, hepinize selamlar. Bugün de bir değişiklik yapayım dedim. Çin'den birkaç tane olta malzemesi falan sipariş ettim. Onun kutu açılımını yapacağım. Bir de şöyle bir ürünüm var. Bunu da daha önce sipariş etmiştim. İlk önce bunu göstermek istiyorum size. Bunlar Çin'de gayet ucuza. Zannedersem ben 50-60 lira civarında bir fiyata almıştım bunu ilk aldığımda. Ama tabii şu an fiyatları arttı. 150 liraları geçti. Hemen kutusundan, paketinden çıkarıp göstermek istiyorum. Şöyle <laughs> yani bu takım çantanızda olmazsa olmazdır. Şöyle güzel bir klipsle açılıyor. Tabii ben daha önce sipariş ettiğim şeyleri doldurdum burada. Hepsini de Çin'den sipariş ettim. Klipsler işte. Snaps'ler. Ondan sonra fırdöndüler. Jigetler. Bir sürü hani evde tuttuğum bir kutu bu. Buradan stoklar tükendikçe malzemelerimi ekliyorum. Böyle göstermek isterim size. Kapanışı da çok basit. Şu şekilde kapattıktan sonra dostlar, yukarıdan şöyle kilidini takıp kapatıyorsunuz. Ve de oldukça kullanışlı. Şunu bir kenara alıp artık paket açılışına da geçeyim. Şöyle kameramı da ayarlıyorum sizlere. Şimdi geldi kargoda. Zannedersem 14 Aralık tarihinde sipariş etmiştim ben bunu. Anca geldi. Gümrükte açılıp tekrar paketlenmiş gördüğünüz üzere. Şimdi bakalım. Beklentilerimizi karşılayacak mı? Baştan da söyleyeyim, şu işbirliği herhangi bir şey yok. Zaten ben kendime yarın öbür gün yaşlandığımda izlemek için hobi amaçlı bu kanalda videoları çekiyorum ve para kazanması falan kesinlikle açık değil. Ama işte bir prosedür var. Ben de şimdiden söyleyeyim de sonra başımız ağrımasın. İşbirliği hashtag'tir neydir onlar falan varsa onları söylemiş olalım. Bu siparişi de Temu'dan verdim.
Hemen ilk ürünle başlayalım. Herkesin bildiği üzere maşa. Bu maşadan ben iki tane sipariş verdim. Çünkü hem lrf hem spin hem de surf takımı için ayrı ayrı kutuda gezdiriyordum. O yüzden her kutuya bir tane koymak için şöyle güzel bir maşa aldım. Bunu tercih etmemin sebebi de daha büyük balıkları daha rahat bir şekilde tutmanıza yarıyor. Zaten herkes bunu biliyordur. Buradan çektiğinizde kilitleniyor. Bastığınızda tekrar açılan bir maşa. Şöyle de göstereyim size. Koyalım kenara. Sadece balık eşyası da almadım. Başka farklı ürünler de aldım. Bunu şimdi açarız. Bunlar büyük ihtimalle snapler olması lazım. Şöyle bir led aldım. Bu ledden daha önce daha kısasını almıştım. Şimdi de bu led'i aldım. Çünkü bayağı iş görüyor bunlar, sensörlü. Bu sefer 50 santim olanı aldım. Şöyle açıp size göstereyim tipinin nasıl olduğunu. Mıknatısları var zaten bunların. Şarj ettikten sonra kenara bir yere koyduğunuzda çok güzel bir şekilde mıknatısları da şöyle göstereyim. Şöyle de çıkarayım. Gördüğünüz gibi bir led. Buralara mıknatısları yapıştırıyorsunuz. Diğer uçlarına duvara koymak istediğiniz yere koyuyorsunuz. Şu kısımda da şarj yeri. İşte on off tuşu var. Bunda evet 3 ayardan oluşuyor. On off ve auto kısmı. Auto kısmı zaten otomatik sensörlü kısma getiriyor. Ucuz bunlar. Alıyoruz. Fiyat performans ürünü. Şöyle de bir şarj kablosu çıkıyor içinden. Bunu da kenara koyalım. Evet. Bir diğer ürün ne? Bunu da araba için aldım. <laughs> Bundan daha önce görmüşsünüzdür mutlaka. Bu direksiyonların direksiyon demişim, vitesin üstüne kıyafet olarak şöyle bir kıyafet. Bunu geçiriyorsunuz böyle şeye, vitese. Şu şekilde duruyor. Değişik modellisinden alayım dedim. Bunu aldım. Bakalım nasıl olacak. Daha doğrusu bunu kardeşim için aldım. Evet, bir diğer ürünümüz de aha, tam da istediğim gibi. Bu da klavye temizlemek için aldığım bir ürün. Bunu da hemen açıp size göstereyim. Bilgisayar başında, bilgisayar temizliğinde daha doğrusu olmazsa olmazlardan, hatta klavyede önümde şöyle bir eğeyim. Şu aralara çok rahat giriyor. Şu şekilde istediğiniz gibi temizliğini yapabiliyorsunuz. Gayet de başarılı bu ürünler. O yüzden aldım bundan da bir tane. Bunu da hemen kenara kaldıralım. Bir diğer olmazsa olmaz ürün. Artık havalar soğudu. Kış geliyor. Yani şöyle bir eldiven aldım ki avlarda rahat rahat balık avlayabileyim. Bu eldivenin güzel tarafı şu beyaz beyaz nokta olarak gördüğünüz kısımlar plastik gibi diyeyim, kaydırmaz. Ve bu eldivende gördüğünüz gibi iki parmak açık şekilde Kamerayı düzelteyim hemen. Açık şekilde olduğu için ipi tutmanız ve oltayı savurmanız da çok etkili oluyor. Şöyle elime de takıp göstereyim. Bu iki parmak dışarıda kaldığı için bu iki parmakla hem oltayı rahat tutabiliyorsunuz hem ipi rahat tutabiliyorsunuz atışlarda. Spin avlarında, lrf avlarında. Çok bir de çok da kalın değil. Hani elinize geçirdiğinizde böyle hissiyatı azaltmıyor. O yüzden herkese de tavsiye ederim. Çift el iki tarafı da öyle zaten. Şöyle göstermiş olayım. Burası kaydırmaz olduğu için çok rahatlık sağlıyor. Tavsiye ederim. Bunları da zaten kullananlar biliyordur. Geçelim bir diğer ürüne. Evet dostlar. Spin için aldığım snap'ler bunlar. Bunları tek tek çıkarıp çıkarıp göstermeyeceğim. Zaten herkesin bildiği. Bunun numarası yazıyor mu üstünde? Numarası yazmıyor ama spin'e uygun olan model bu. Evet. Bir diğer ürün işte burada dostlar. Bunun böyle baktığınızda ne olduğunu anlamamış olabilirsiniz. Ama oltaları, özellikle spin ve lrf oltalarını kaldırırken oltanın ince kısmı ve kalın kısmını buradaki deliklere geçiriyorsunuz. İnce kısmı bu deliğe, kalın kısmı da bu deliğe geçirdiğinizde çok rahat bir şekilde sabit duruyor. Bunu ben size zaten daha sonra bu videonun bu kısmını eklerim büyük ihtimalle. Şu an konuşurken eklemiş olmalıyım. Göstereceğim nasıl kullanıldığını. Bundan 3 adet aldım. Spin takımları ve lrf takımları için çok güzel işe yarayacağını düşünüyorum. Bunu da kenara koyalım bakalım. Ne var başka? Bir diğer bir küçük snapler. Bunu da spin LRF'de kullanmak için aldığım snaplerden. Bunu da fazla uzatmadan kenara alalım. Evet, maşadan bir tane daha aldım demiştim. O yüzden hemen göstereyim şöyle. Bunu da kenara koyayım. Her çantaya bir maşa. Herhalde bitmiş olması lazım. Bir tane daha snap var. Bu da iri boy. Tam spin için kullanacağım snapler. Şöyle de göstereyim. Gözüküyordur büyük ihtimalle tek olarak. Buradan bu da klavyeyi temizlemek için aldığım bir diğer ürün. Bu daha çok bilgisayarın iç kısımlarını da temizlemenize yarıyor. Uçları sert olmadığı için. Bununla beraber çok rahat bir şekilde temizliğinizi yapabilirsiniz. Gayet kullanışlı. Şimdi bu poşetleri kenara koyup asıl malzemeyi açmam lazım. Asıl beklediğim ürün tam olarak buydu dostlar. Bunun içinde 10 tane maket var.
Normalde biliyorsunuz herhangi bir maket 250-300 lira civarını geçti şu an. Bu 10 tane maketi ben oranın normal hani vergisiz fiyatıyla 250'ye, vergili fiyatıyla da yaklaşık 400 lira civarına geliyor bu. Satın aldım. Renkleri falan gözüme hoş geldi ve zaten model olarak her zaman kullandığımız modelin birebiri olarak gözüküyordu. Bakalım açtığımızda da öyle gözükecek mi? Şöyle hemen bakalım. Bunlar Maria Slalom çakması dediğimiz maketlerin birebirleri. Şöyle göstereyim. Yeşilli, sarılı, mavili, siyahlı. Limon var her zamanki gibi. Tek farkı bunlar normalde 11 gram oluyor. Benim aldığım 9,5 gram. Onun da yani böyle zaten çok fark edeceğini düşünmüyorum. İlla ki hava şartlarına göre farklılık gösterir ama çok da fark edeceğini zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten kullanılan renkler var. Mesela bu sardalya rengi. Mavili. Bilmiyorum kameradan net çıkıyor mu? Sarılı. Şöyle tam sardalya modeli var. Şöyle de göstereyim. Kırmızı kafası var. Pembe şeker denilen model var. Şöyle tepesinden göstereyim. Düz gri var. Yani ben bunların iş yapacağını düşünüyorum. Özellikle şu sarı. Hep kullandığım türde. Boyası gayet güzel gözüküyor. Hemen bir de iğnelerine bakalım. Yani bu tarz paketler aldığınızda zaten iğne parasını almış yani. Tanesini almış yani. Tanesi 40 liraya geldi gibi bir şey dostlar. İğnesini de artık o gayet de sivri yani elime direkt takılıyor iğnesi. Görüyorsunuz. Değdirdiğim anda yukarı doğru kalkıyor. Yani inşallah avlarda da denerim. Güzel güzel çıkar. Bu videoda böyle olsun dostlar. Yani dediğim gibi çantanızda mutlaka olması gereken tür sahtelerden bu. Yani kalıbı benziyor. Bakalım avda ne kadar işe yarayacak. Şu kesinlikle takım çantanızda olmalı. Ve dediğim gibi maşa ve diğer ürünler de gayet kullanışlı. Hatta bakın üstüne şeyini bile koymuşlar. Normalde şu halkayı bile genelde koymazlar. İnşallah avlarda da güzel performans çıkartır. Ben de size tavsiye ederim. Zaten bakın duyuyorsunuzdur. Şöyle iğnelerini tutayım. İçinde bilyesi de var. Ses çıkaran. Gayet güzel gözüküyorlar. Yani tabii bunların boya kalitesi bir tık düşük oluyor ama burada boya atsanız bile size ucuza gelir. Evet dostlar, bu ve bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Oltası suda olana rast gelsin, iğneniz keskin olsun. Görüşmek üzere.